Bursa Gemlik ilçesi merkezli depremler devam ediyor. Son olarak bugün 13.57'de 4.4 büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı. Kimi uzmanlar bunların öncü depremler olduğunu, bundan sonra 7 büyüklüğünde bir deprem olabileceğini iddia ediyorlar. Bununla ilgili yapılan açıklamalardan birisini şimdi paylaşıyoruz.
Yani İstanbul'un Orta Marmara fayının kırılması gerekmiyor. Güney kırılırsa işte Gemlik'te 4.2, 4.3'ü siz Bağcılar'da çok ciddi hissettiniz. Bu 6.5'tan 7'den daha büyük olursa yıkımlar gelir. Yani İstanbul'da yıkımlar gelir. İstanbul'un Anadolu yakasında da gelir, Avrupa yakasında da gelir. İstanbul'un Avrupa yakası zeminlerinin dolayısıyla da deprem riskinin çok yüksek olduğu yerleşim alanları Avrupa yakasının sahil kesimlerinde.
99 Körfez depreminden sonra bu bölgede sismik aktivite önemli şekilde arttı. Şimdi bu Gemlik Körfezi'nde olan depremler 3-4 büyüklüğündeki depremler büyük yıkıcı depremler değil. Ancak depremin anlamı büyük. Neden anlamı büyük? Armutlu Yarımadası'nın kuzeyi İzmit Körfezi ki bu körfez ne yaptı? 1999'da bir 7.4'lük deprem üretti. Güneyi ise Gemlik Körfezi. Benim şimdi endişem şu. Armutlu Yarımadası'nın kuzeyinde 99 depremi 7'den büyük bir deprem üretmişse Armutlu Yarımadası'nın güneyinde İznik, Mekece fay zonu da aynı büyüklükte deprem üretebilir mi?